Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Doğu Türkistan'da Çin virüsü yavaşlamaya başladı. Doğu Türkistan'daki Bölge Sağlık Komitesi tarafından yayımlanan son verilere göre 11 Ağustos son 24 saat içerisinde 13 yeni vaka görüldüğü öğrenildi. Bunların içerisinde 11'ine bulaşıcı olmayan enfeksiyon teşhisi konulduğu, 13 kişinin durumunun kritik, 26 kişinin yoğun bakımda olduğu, vakaların Doğu Türkistan genelinde 567'ye gerilediği bildirildi. Bilgilere göre Urumçi kaynaklı vakaların 564 olduğu, Kaşgar'da bir kişi, Sancı bölgesinde bir, Bingtuan'da bir hasta olduğu aktarıldı. Çin verilerine göre 24 saat içerisinde iyileşen hasta sayısı da 223'e yükseldiği, şu an Doğu Türkistan genelinde karantina altında gözlemlenen hasta sayısının 15.658'e gerilediği belirtiliyor. Çin haber kaynaklarına göre Ürümçi'deki Tanrıdağ Rayonu ve Sayba bölgesi başta olmak üzere 3 bölge yüksek riskli alan olarak listeleniyor. Çin'in gerçek yüzünü ifşa eden yeni bir mektup ortaya çıktı. Kimliği gizlenen bir tanık tarafından gönderilen evde gördüklerim başlıklı bir mektup, Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'da yürüttüğü insanlık dışı baskı ve kültürel soykırımı ifşa ediyor. Çin'in Doğu Türkistan'da neler yaptığını gözler önüne seren mektupta, Çinli yetkililerin Uygur sanatçılara yöresel kıyafetler giydirerek yurt içi ve yurt dışında çeşitli organizasyonlarda uluslararası toplumun gözünü boyamaya çalışırken, her millet halkı birlik içinde Uygurlar mutlu yaşıyor propagandası yaptığı, tüm bunlar yaşanırken aynı zamanda kısırlaştırmaya yönelik halkı teşvik çalışmalarının da devam ettiği, Çinli yetkililerin özellikle 2'den fazla çocuk sahibi olan kadınları odak nokta belirleyip araştırarak idari para cezası ve çeşitli kısıtlamalar koyduğu ileri sürülüyor. Mektupta ayrıca geçtiğimiz yıllar Uygur Türk medeniyetinin yoğunlaştığı Kaşgar ve Hoten bölgelerinde yürütülen etnik ve kültürel temizleme uygulamalarının Doğu Türkistan genelinde tüm Uygur evlerinin Çinli görünüme değiştirilmesinin yaygınlaştığı ve halka 10 gün süre verilip evleri Çin tarzına değiştirmeye zorlandığı aktarılıyor. Mektupta yine Doğu Türkistan halkının tarihten bugüne kadar devam eden İslami geleneklere uygun düğünlerin tamamen yasaklandığı, düğünlerde içki içmenin zorunlu hale getirildiği, içkili organizasyonlar tertip edenlerin ödüllendirildiğini ifşa ediyor.
Doğu Türkistan'da camiler yıkılmaya devam ediyor. Özgür Asya Radyosu'na göre Çin Komünist Parti yönetiminin Doğu Türkistan'daki cami yıkma siyasetinde devam ettiği bildirildi. Çin 2016'dan beri Doğu Türkistan'da yürüttüğü cami yıkma girişimine restorasyon bahanesiyle devam ettiği ve bunu kamu güvenliği için yaptığını iddia ederken çok sayıda tarihi caminin yok edildiği biliniyor. Son gelen bilgilerde Doğu Türkistan'ın Artus şehri Suntao bölgesindeki temeli sağlam tarihi Azlı Pazar Camii ve Dastangam Camii'nin yıkıldığı ve bölgedeki kubbesiz olarak yeni inşa edilen Çin tarzındaki Taras Camii'nin bırakıldığı öğrenildi. 2016 yılında başlayan cami yıkım siyasetlerine yerel halk için restorasyon çalışmaları olarak nitelendiren Çinli yetkililer 2016'dan bugüne kadar Doğu Türkistan genelinde %70 camiyi yıktığı biliniyor. Çin, ABD'li 6 senatöre yaptırım uyguladı. ABD yönetimi Çin'in Doğu Türkistan'da işlediği insanlık dışı politikaları yüzünden bir kısım kuruluş ve yetkili isimlere yaptırım uygulamıştı. En son 7 Ağustos'ta 11 Hong Kong yetkilisine yaptırım uygulayacağını duyurmuştu. 10 Ağustos'ta Çin'den yapılan açıklamaya göre Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zhao Lijian, aralarında ABD'li Cumhuriyetçi Parti senatörlerinden Marco Rubio, Ted Cruz, Tom Cotton, Pat Tom, George Hawley ve Chris Smith'in de bulunduğu 6 senato üyesine Çin'in Hong Kong politikalarına müdahale ettiği gerekçesiyle yaptırım uygulamaya karar verdiğini açıkladı. Çin'in Doğu Türkistan, Tibet ve Hong Kong'da yürüttüğü insan hakları ihlalleri birçok ülke tarafından eleştirilirken ABD Başkanı Donald Trump geçtiğimiz Cuma günü Hong Kong'un mevcut ve eski polis şefleri, Hong Kong valisi ve Hong Kong'daki Amerikan varlıklarını donduran ve de Amerikalılarla iş yapmalarını yasaklayan bir yasa tasarısına imzalamıştı. Çin'in Uygurlara karşı işlediği insanlık dışı cinayetleri yüzünden yaptırım önerisine imza atan Senatör Marco Rubio, Ted Cruz ve Smith'e Çin'in iç işlerine karıştığı bahanesiyle geçtiğimiz günlerde bir yaptırım daha konmuştu. Bu kez ikinci bir ambargo uygulayan Çin, ambargo kapsamında adı geçen ABD'li senatörlerin Çin'e girmesi yasaklanıyor. 500 devlet adamı Çin aleyhine İsrail Dışişleri'ne mektup gönderdi. Kudüs Post gazetesinin verdiği habere göre 500'ü aşkın eski milletvekili, bilim adamı, sanatçı ve diğer ünlü önderlerin İsrail Dışişleri Bakanı Gabi Ashkenazi'ye Çin'in insan hakları ihlallerine karşı net bir duruş talep eden ortak bir mektup gönderdiği bildirildi. Mektupta Çin Komünist Partisi virüsü gizleme politikası yürütüp virüsün dünyanın geri kalanına yayılmasına, insan hayatına, dünyaya ve İsrail ekonomisine ciddi zararlar verdi ve Çin'in küresel bir tehdit olduğu hesaba katılması gereken unsurdur denildi.
Mektubun gönderilmesine İsrail'deki Falun müritlerinin etkili olduğu belirtilen haberde ayrıca Çin'in Falun müritlerini nasıl bastırdığından ve iç organlarını nasıl sattığından bahsedilirken Uygur Türklerinin zorla kapatıldığı toplama kamplarına yer verilen mektupta katliamın sona ermesinin ardından böyle bir suçun bir daha asla olmayacağını ilan eden Yahudilerin bugün Çin'e karşı sesini yükseltmediği, zira Yahudilerin tarihte aynı zulmü baştan geçirdiğine vurgu yapılarak sorumluluğu üstlenmesi gerektiği talep ediliyor. Ayrıca Çin'le işbirliğinin faydasından zararının çok olduğu, bu yüzden İsrail'in Çin konusunda net bir pozisyona sahip olması gerektiği vurgulanıyor. Apple Doğu Türkistan'dan kıyafet ithal etti. Apple şirketinin ABD hükümetinin Uygurları köle olarak kullanan Çinli fabrikalardan herhangi bir şey ithal etmeyi yasaklamasına rağmen Doğu Türkistan'dan iş kıyafetleri ithal ettiği öğrenildi. Bu sipariş Apple'in CEO'su Tim Cook'un ABD Kongresi'nde modern köleliği kınıyorum demesinden bir hafta sonra verildiği ileri sürülüyor. Bu hakta yorum yapan Apple sözcüsü, sipariş alan Çinli Yida grubun Apple'in doğrudan tedarikçisi olmadığını belirterek tedarikçilerimizin kullandığı pamuk ürünleri Guangzhou ve Vietnam'daki fabrikalardan geliyor savunmasını yaparken söz konusu fabrikalarda kullanılan pamuğun Doğu Türkistan'dan geldiğini reddediyor. Avustralya Stratejik ve Politika Çalışmaları Enstitüsü bu yıl Mart ayında kamuoyuna Uygurları köle olarak kullanan Çinli şirketleri ortaya çıkaran bir rapor yayımlamıştı. Daha geçen ay ABD hükümeti Doğu Türkistan'daki zorunlu çalışmaya katıldıkları için Changji Tekstil fabrikalarına ve Hong Kong merkezli Espoir Garment şirketine ait diğer 10 Çinli işletmenin ABD'li şirketlerle iş yapmasını yasaklamıştı. ABD'nin soykırım raporu Uygur mazlumları ön plana çıkardı. ABD Dışişleri Bakanlığı yılda bir kez ABD Kongresi'nde dünyanın dört bir yanındaki hükümetlerin soykırım ve zulüm çalışmaları hakkında rapor veriyor. Bu yıl 7 Ağustos'ta verilen rapor, Eylül 2019'dan Temmuz 2020'ye kadar olan durumu kapsıyor ve rapordaki tüm bilgiler Doğu Türkistan'da Çin'in Uygurları nasıl bastırdığını ve ABD'nin zulme karşı neler yaptığını içeriyor. ABD hükümetinin dünyadaki soykırım ve zulme destek vermeyeceği ve bunlara karşı güçlü duruş sergilediği vurgulanan raporda, Amerika Birleşik Devletleri çok taraflı ve ikili diplomatik çabalar yoluyla zulümlerin önlenmesine olan bağlılığını yeniden teyit etti denildi. Çin'in Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlalleri ABD'nin bu konudaki çalışmalarının odak noktası haline geldiği, Uygurlara yapılan zorunlu çalıştırma, zorla kısırlaştırma ve zorunlu kürtaj, aile planlaması, fiziksel ve cinsel taciz, zorla evlendirmeler ve diğer yasa dışı faaliyetlere karşı yaptırımlar uygulandığı öne sürülüyor. Uygurlara yönelik zulümün uluslararası hukukta soykırım derecesine tamamen uyumlu olduğuyla ilişkin artan çağrılara yanıt olarak ABD Dışişleri Bakanlığı'nın söz konusu rapor aracılığıyla Çin'e sert bir uyarı vermesi bekleniyor.
TURKCELL Çin'den 500 milyon dolar kredi aldı. Anadolu Haber Ajansı'na göre Türk iletişim ve haberleşme devi TURKCELL'in karşı karşıya olduğu mali krizi çözmek için Çin Kalkınma Bankası'ndan 8 yıllık bir süre için 500 milyon dolar kredi aldığı bildirildi. Bilgilere göre alınan kredi Euro ve Çin yuanı şeklinde transfer edilirken ABD doları kullanılmayacağı vurgulanıyor. Borçlanma süresinin ilk etapta 5 yıl olarak belirlendiği, daha sonra konjonktürel şartlara bağlı olarak 3 yıl daha uzatılacağı ileri sürülüyor. Daha önce TURKCELL'in Çin istihbaratının alt kurumu olan Huawei ile bir takım anlaşmalara imza attığı biliniyor. Çin'in Türkiye'ye verdiği cömert kredi imkanı uzmanların dikkatini çekerken, Türkiye'nin Çin'e olan borcu arttıkça Türkiye'deki Çin yanlısı medyaların yeniden canlanmaya başladığı kuşku uyandırdı.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.